Evet, şimdi sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusunda arkadaşlar ne dedik? Çözünürlüğe etki eden faktörlere bakmıştık. Çözünürlüğe etki eden faktörlerde arkadaşlar sıcaklık, değil mi? Daha sonra gazların basınç ve sıcaklık etkisine bakacağız arkadaşlar. Sıvının cinsini söylemiştik. Çözünenin cinsine. Neydi? Benzer benzeri çözer ilkemiz vardı. Şimdi katıların çözünürlüğe sıcaklığın etkisi. Yani sıcaklıkta ilk önce katıların bakacağız, sıvıların ve gazların olarak inceleyeceğiz. Şöyle ki endotermik ısı alan bir çözünme var. Bir de egzotermik ısı veren çözünmelerimiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Endotermik dediğimizde unutmamamız gerekiyor. Çözünme esnasında dışarıdan, ortamdan ısı alarak gerçekleşen çözünmeler olarak adlandırıyoruz. Burada sıcaklık arttıkça arkadaşlar çözünürlük artar. Nedir? Katı, tuzlu su, şekerli su. Nedir? Sıvının içerisinde bir katının çözünmesine bağlı olarak değişen sıcaklığın etkisi. Çözünen madde ortamdan ısı aldığından demiş, yalıtılmış sistemde çözeltinin sıcaklığı azalır arkadaşlar. Diyelim ki yalıtılmış bir kapta çözelti hazırlıyorum. Tuzlu su çözeltisini. Ne yapacak?
Hocam bölüyorum ama Pınar istek atmış.
Yalıtılmış
Alır mısınız diyor.
kim?
Pınar.
Bir saniye. Ben göremiyorum böyle, siz söyleyin arkadaşlar. Gelmiyor çünkü istek. Evet, Pınar'ı da yazdık. Evet, burada baktığımızda yalıtılmış sistem ne olacak arkadaşlar? Dışarıdan ve içeriden sıcaklık değişimi etkilenmeyecek, dışarıya ısı veremeyecek, dışarıdan ısı alamayacağı için ortamdaki sıcaklığı kullanacak arkadaşlar. Çözünme gerçekleştiği için de nedir? Ortamın sıcaklığı azalır yorumu yapacağız. Katıların çözenliği genellikle arkadaşlar endotermiktir. Sorularda karşınıza çıkar. Doygun çözeltilerin arkadaşlar sıcaklığı düşürüldüğünde, yani soğutulduğunda çözünen katının bir kısmı çökme gerçekleşebilir diyoruz. Bakarsanız arkadaşlar endotermik çözünen, yani sıcaklık ısı alan bir tepkimede grafiklerde baktığınızda arkadaşlar sıcaklık arttıkça çözünme, çözünürlükte artış gösterir yorumu yapıyoruz. Sorularda karşınıza gelecektir. Devam edersek şimdi bir de egzotermik ısı veren çözünmeler var arkadaşlar. Burada çözünme esnasında dışarıya ısı veren, ortama ısı vererek gerçekleşen çözünmeler olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Burada çözünürlük arttıkça çözünürlük azalır arkadaşlar. Ters orantı var egzotermik çözeltilerde, egzotermik çözünmede. Düşük sıcaklıklarda çözünürlükleri yüksek olan çözeltiler hazırlıyoruz arkadaşlar. Bakarsanız Sodyum sülfat çözeltisinde arkadaşlar nedir? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalmış olarak görürüz. Ya da sezyum sülfata baktığınızda arkadaşlar nedir? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğü 20'nin altına düşmüş. Çözünen madde ortama ısı verdiğinden arkadaşlar yalıtılmış sistemde çözeltinin sıcaklığı artar. Burası önemli. Neden? Dışarıya ısı verdiği için, ortamı ısıttığından dolayı yalıtılmış sistemin sıcaklığını arttırmış olacak. Doygun çözeltiler ısıtılırsa çözünürlük azalacağından arkadaşlar çözünen katının bir kısmı da çökme gerçekleşir olarak yorum yapıyoruz. Her ikisinde de çökme gerçekleşebilir diyebiliriz. Şimdi örnek sorumuza bakarsak. Şekildeki kapta çözünme denklemi arkadaşlar. XY katısını ne almış? Isı alarak nedir? Suda çözünme denklemi verilmiş. X artı katyonu ve Y eksi anyonuna çözülmüş arkadaşlar. Şeklinde olan doygun XY çözeltisi bulunmaktadır. Bu çözeltiye uygulanan aşağıdaki işlemlerde belirtilen nicelik özelliklerin değişim tabloya yazınız demiş. İşlemler sonucu demiş su kütlesinin ve çözelti hacminin değişmediğini kabul ediniz diye bir yorumda bulunmuş. O zaman arkadaşlar sıcaklığı arttırırsam ben çözelti derişimindeki ne olur? Sıcaklığı arttırırsam dışarıdan ısı aldığı için arkadaşlar ne olacak?
Endotermik.
Hı?
Hocam ısı alınca endotermik olmuyor muydu?
Endotermik, endotermik değil mi? Şimdi ben daha fazla sıcaklığı arttırırsam arkadaşlar çözünme, çözelti ne olur? Çözelti derişimi değişir mi, değişmez mi? Nasıl olur?
Hocam bence fazlalaşır.
Hocam su
Arkadaşlar bu doygun bir çözelti.
buharlaşacağı için olabilir mi hocam?
Doygun bir çözelti olduğu için dışarıdan ısı alarak zaten gerçekleşmiş. Doygun noktasına geldiği için ben sıcaklığı ne kadar arttırırsam artık o doygun noktasına geldiği için derişim, çözelti derişim değişmez. İlave bir şey eklemiyorum. Çözünen kütlesi de arkadaşlar değişmez. Neden? Ben biliyorum ki bu çözeltideki doygunluk XY çözüneni ne olmuş? Erişmiştir diyorum. Bu yüzden değişmez. Doygunluk noktasına geldiğimde sıcaklığı arttırırsam arkadaşlar ne olur? Sıcaklığı arttırırsam su buharlaşır mı?
Buharlaşır tabii hocam.
Bundan dolayı ne olacak arkadaşlar? Doymamışlık noktasına gelir. Ne demiştik biz? Sıcaklığı arttırırsak arkadaşlar ne yapacak? Doymamışlık noktasına ulaşabilir. Peki sıcaklığı azaltma işlemi yaparsam arkadaşlar Sıcaklığı azaltma işlemi yaparsam ne olacak? Isı alan bir tepkime olduğu için ben sıcaklığı düşürürsem çözünürlük, çözelti derişimi düşer mi? Evet, azalır derim. Çünkü endotermik tepkimeler sıcaklık arttıkça çözünürlük artar diyoruz. Burada sıcaklığı azaltırsam arkadaşlar çözünen kütlesi de ne olacak? Çözelti derişimi azalacağı için bu da çözünen kütlesi de azalır diyor. Doygunluk noktasına geldiğimde arkadaşlar sıcaklığı düşürdüğüm için artık doygun bir çözeltiye ulaşmış olur yorumu yapabiliriz. Evet, şimdi sizin karşınıza böyle bir şey gelmez arkadaşlar. Hani böyle bir etkinlik tarzında soru gelmez. Sizin karşılaşacağınız soru tipini gösteriyorum. Evet, size grafikli sorular gelecek arkadaşlar her zaman. Bu grafikli sorulardan dikkatli bir şekilde işlem yapmanız istenecek. Böyle sorular çıkmış sorular. 2010 YGS'de çıkmış, 2015 YGS'de çıkmış, 2014 ve 2015'te arkadaşlar bakın sırayla her sene çıkmış kadar soru var. AYT'de de gelme ihtimali yüksek. Evet, bakarsak şimdi yandaki grafikte X katısının çözünürlüğünün sıcaklık ile değişimi verilmiştir. Buna göre demiş aşağıdaki soruları cevaplandırın. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, sıcaklık arttıkça çözünürlük artış grafiği vermiş bana. Bu o zaman endotermik bir tepkimedir. Evet, endotermik bir tepkime, dışarıdan ısı alması gerekiyor. A şıkkına bakarsak 20 derecede arkadaşlar 200 gram su ile hazırlanan doygun çözelti. Önce şuraya kadar benim bir işlem yapmam gerekiyor. 20 derece. Bakıyorum arkadaşlar, grafiğim 100 gram suda çözünen madde olarak vermiş grafikte, çözünürlüğü vermiş. 20 dereceye bakıyorum arkadaşlar, kesiştiği noktada 100 gram suda ne kadar çözünüyormuş? 15. Ben diyorum ki arkadaşlar 100 gram suda 15 gram X çözünüyor ise bana soruda ne demiş? 200 gram. 200 gram suda ne kadar çözünür? 2 katı olduğu için ne kadar çözünecek arkadaşlar? 30 gram X çözünür diyorum. Şimdi buraya kadar tamam. Devam ediyor. 50 dereceye ısıtılırsa diyor. 50 dereceye geliyorum. 50 derecede 100 gram suda ne kadar çözünüyormuş arkadaşlar? 60 gram. Bu sefer 50 derece için yazıyorum. Şurası 20 derece olsun. 50 derece için yazarsam arkadaşlar. Diyorum ki 100 gram suda ne kadar çözünmüş? 60 gram X çözünürse 200 gram suda ne kadar X çözünür dediğim için 2 katını alırsam arkadaşlar 120 gram X çözünür mü? Çözünür. Bana diyor ki ısıtılırsa kaç gram daha X katısı çözülebilir? Benim başlangıçta ne kadar X'im vardı? 30 gram. Ben derim ki 120 eksi 30'dan 90 gram X katısı ilave edilmeli. Edilirse kaç gram daha X katı çözülebilir demiş arkadaşlar. Nedir burada? 90 gram daha ilave ederek ben nedir? 120 gram X katı çözebilirim yorumu yapıyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Şimdi geliyorum B şıkkına. Demiş ki 40 derecede 300 gram suyla hazırlanan doygun çözelti. Önce şuraya kadar bir sorumu çözüyorum. Bakın 40 derecede kesiştiği noktaya arkadaşlar 100 gram suda 36 gram çözünmüş. Şurada yukarıda yazıyor. 100 gram suda 36 gram X çözündüyse 300 gram suda ne kadar çözünür diyor. 3 katı olduğu için arkadaşlar ne olacak? 108 gram X katısı çözünürmüş. Daha sonra diyor ki bana şuraya 40 derece yazayım başlangıca. Daha sonra 20 derece soğutulduğunda diyor kaç gram X katısı kristallenir. Şimdi bakıyorum 20 derecede 100 gram suda 15 gram çözünüyorsa tekrar yazıyorum. 100 gram suda 15 gram X çözünüyorsa benim 300 gram suyum var. Ne kadar çözünür diyorum. Buradan arkadaşlar 3 katını alırsak 45 gram X çözünüyor 20 derecede. Benim elimde 108 gram vardı. Ne yaparım arkadaşlar? 108 eksi 45 yaparım. Kaç olacak buradan? 3, 53 gram X katısı ne yapacak arkadaşlar? Kristallenir. Sıcaklık düşürüldüğünde.
Hocam 63 değil mi? Ben mi yanlış yaptım?
63 mü oluyor? Olabilir. Hesapta yanlışlık yapmış olabilirim. 63, evet.
Evet.
63 gram X katısı ne yapacak arkadaşlar? Kristallenecek. 45 gramı çünkü çözünüyor. Geriye kalan 63 gramı kristallenecek diyoruz. Evet, burası anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Evet.
Geliyoruz C şıkkına. 30 derecede demiş. 30 derece diyorum. Hazırlanan 62 gram doygun çözelti. Bakın çözeltinin bana gramını vermiş. Suyun ya da çözünen X katısını vermemiş. Toplam çözeltiyi vermiş. O zaman 40 dereceye bakıyorum arkadaşlar. 40 derecede benim toplam çözeltim ne kadar eder? 100 gram su, 36 gram da X çözündüğü için toplamda 136 gram mı? Ay pardon, 40 dereceye bakıyorum. 30 dereceye bakmam. 30 dereceye bakıyorum arkadaşlar. Nedir? 100 gram su, 24 gram X çözündüğü için benim toplam çözeltim 124. 124 gram çözeltide diyorum. Ne kadar çözünüyormuş arkadaşlar? 24 gram. 24 gram X varsa diyorum. Geliyorum 62 gram çözeltide ne kadar?
Hocam, hocam, isteklere bakar mısınız?
Efendim. İsteklere bakayım. Hadi kalem kendine gel. Mustafa Kemal ve Hasan.
Evet. Devam ediyoruz. Ne dedik? 62 gram doygun çözeltinin ne kadar X katısı çözülmüş olur. Buradan X arkadaşlar, kalemimi alıyorum. Pardon. X arkadaşlar 12 gram olacak. Neden? Yarısı olduğu için yarısı kadar çözülür. Şimdi 12 gram benim elimde var arkadaşlar. Bu 62 gram çözeltimdi ya. Bu 62 gramın içerisindeki 12 gram X tuzu. Geriye kalan 50 gramın ne? 50 gram da su var diyorum. Devam ediyorum. 40 dereceye ısıtılırsa demiş. Şuraya 40 derece yazıyorum. Devam ediyorum işlemime. Bakıyorum. Isıtılırsa kaç gram daha X katısı çözülebilir? Şimdi 40 derecede bakıyorum ben 100 gramda 100 gram suda arkadaşlar 36 gram X çözünüyorsa diyorum. Geliyorum 50, elimde 50 gram su var ya, 50 gram suda nedir? Yarısı arkadaşlar. Yarısını alırsak 18 gram X katısı çözülüyor.
18 hocam.
Benim elimde ne kadar vardı? 12 gram vardı değil mi arkadaşlar? Ne yaparım? 18 eksi 12'den 6 gram daha X katısı ilave edebilirim diyor. Diyor ya kaç gram daha X katısı çözülebilir? 6 gram daha X katısı çözülebilir. 18 eksi 12'den 6 gram daha X katısı. Anlaşıldı mı?
Hocam niye toplamadık da çıkardık? Ben onu anlamadım ya. Ben topladım çünkü kendim yaparken de.
Şimdi bak şöyle ki
Toplam çözeltiyi söylemiyor mu yoksa nasıl yani?
ama 30 derecede benim çözebileceğim X katısını buldum ya 12 gram. Aynı şekilde bu 50 gram suyum vardı 30 derecede. Su gramım aynı kalıyor. Ama ne yapıyorum ben? Sıcaklığı arttırıyorum. 40 derecede geliyorum grafikte bakıyorum. 100 gram suda 36 gram çözülüyorsa benim elimde 50 gram su olduğu için 18 gram X katısı 40 derecede çözülürmüş diyorum. Benim elimde 12 gram vardı başlangıçta ama 18 gram çözebiliyormuş. Aradaki fark kadar ne yapılıyor? İlave edilebilir diyoruz.
Tamamdır hocam o zaman.
Evet, Denizli şıkkına bakarsak 50 derecede hazırlanan demiş arkadaşlar. 400 gram doygun çözelti. Bakın su artı X katısı var. Şuraya yazıyorum. 50 derecede bakıyorum arkadaşlar. 50 derecede nedir? 100 gram suda 60 gram çözündüğü için ne yapacağız burada? Toplam çözeltim 160 olur. 160 gram çözelti kaç gram çözünüyormuş? 60 gram X çözünüyorsa. Geliyorum. 400 gram çözeltide kaç gram çözülür dediğimde buradan arkadaşlar X 150 gram X katısı çözünür. Şimdi benim toplam çözeltim ne kadar verilmiş? 400. Ben 400 eksi, şurayı bayağı kalmadı sileyim mi? Arkadaşlar yazdıysanız.
Şu noktayı sileceğim.
Bilin hocam.
Ekran görüntüsü falan alın da siz. Şimdi 150 gram buldum ya. Benim çözeltim ne kadardı? 400 gramdı. Eksi 150 yaptığımda ben neyi bulacağım? Suyu bulacağım arkadaşlar. 250 gram su varmış elimde. Daha sonra ne diyor? 30 dereceye soğutulursa. 30 derece diyorum. Bakıyorum arkadaşlar 30 derecede 100 gram suda 24 gram çözünüyormuş. Diyorum ki 100 gram suda 24 gram X çözünüyorsa benim elimdeki su miktarı ne kadar? 250. 250 gram suda ne kadar çözünür diyor. Buradan arkadaşlar 250 gram yaptığımda ne kadar geliyor? 60 gram X katısı geliyor. Şimdi benim başlangıçta ne kadar X katım vardı? Kim söyleyebilir? Başlangıçta 150 gram X'im vardı değil mi?
150 gram mı hocam?
Ne yaptım? Soğuttum. 30 dereceye düşürdüğüm için diyorum ki 150 eksi 60 yaparsam, çünkü 30 derecede 60 gramı çözülebiliyor. Nedir? 90 gram X katısı ne yapacak? Kristallenecek. Fazla gelecek. Anlaşıldı mı? 90 gram X katısı kristallenmiş olacak.
Anlaşıldı hocam.
Allah. Evet, var mı bu sorularla ilgili? Adım adım ilerlemeniz gerekiyor bu sorularda. Size su mu diyor, katı mı diyor, yoksa çözelti mi diyor? Buna dikkat etmeniz gerekiyor işlem yaparken. Bunlar bizim için önemli. Geçiyorum öyleyse. Evet, şimdi ÖSYM'nin sormuş olduğu soruya bakarsak. Uçucu olmayan bir X katısının sudaki çözünürlüğü sıcaklık grafiği verilmiş. Bakıyorum arkadaşlar, 100 gram 100 mililitre suda çözülmüş katı kütlelerini vermiş. Buna göre X katısını demiş 20 derecede yazıyorum. 20 derece arkadaşlar. Bakıyorum 20 derecede ne kadar çözülmüş 100 mililitrede? 45. Bana diyor ki 300 mililitre doygun çözeltisi hazırlanıyor. Bana çözeltiyi vermiş arkadaşlar değil mi burada? Baktığımda. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ben 100 gram 100 mililitre artık pardon 100 mililitre suda 45 gram nedir? X katısı çözülüyor ise arkadaşlar 300 mililitre suda ne kadar çözünür diyorum. 3 katını alırsanız kaç olacak arkadaşlar?
12,
135 hocam.
135 gram X katısı çözülmüş olacak. Daha sonra diyor ki 60 dereceye ısıtıldığında, o zaman yazıyorum bu tarafa. 60 dereceye bakıyorum bu sefer arkadaşlar. 100 mililitrede 70 çözünüyormuş. Diyorum ki 100 mililitre suda 70 gram X çözünüyorsa 300 mililitre suda ne kadar çözünür diyorum. 3 katı olduğu için arkadaşlar ne kadar? 210 mu? 210 gram X katısı çözünüyormuş. Benim elimde 135 gram vardı arkadaşlar. Ne yapacağım? 210 eksi 135 yaparsam buradan kaç çıkıyor?
75 hocam.
75 gram X katısı daha eklenmelidir diyorum. Anlaşıldı mı? Gençler anlaşıldı mı?
Anladım hocam.
Anladık hocam.
Epey okumamız gerekiyor. Bir diğer arkadaşlar 2015 YGS'de sorulmuş soru. Ara bir tuzun sudaki çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi verilmiştir. 20 derecede hazırlanan arkadaşlar bakın 10, 20, 50 vermiş. Şimdi başlıyoruz. 20 derecede demiş. Kalemim alın. 20 derece. Yazıyorum. 20 derecedekini okuyacağım. Hazırlanan 232 gram doygun tuz çözeltisi. Bana toplam çözelti vermiş. 20 derecede baktığımda arkadaşlar neymiş? 100 gram suda 16 gram çözündüğü için toplam ne kadardır? 116 gram çözeltide 16 gram arkadaşlar ne çözünüyormuş? Tuz çözünüyormuş. Ben bu tuz için gene X diyeceğim, tamam mı? 16 gram X çözünüyorsa arkadaşlar toplam 232 gram çözeltide ne kadar çözünür diyorum. 2 katı mı arkadaşlar? Evet, 2 katı olduğu için X buradan 32 gram X çözünürmüş.
Evet hocam, iki katı.
Daha sonra geliyoruz. Ne demiş arkadaşlar? 10 dereceye soğutuluyor demiş. Ne yapacağız bu sefer? 10 derecedekine göre bakacağım. 10 derece için yazıyorum. Şimdi benim 32 gram X'im varsa arkadaşlar buradaki 200 gram ne olacak? Su olacak. 32'si tuzsa 200'ü su oldu. 10 dereceye baktığımda arkadaşlar 100 gram suda 12 gram çözünüyorsa diyorum ki 100 gram suda 12 gram X çözünüyorsa 200 gram suda ne kadar çözünür dediğimde 2 katı olduğu için 24 gram X çözündü mü? Arkadaşlar.
Burası anlaşıldı mı?
Ben anladım hocam. Ben de.
Şimdi devam ediyoruz. Çözünmeden kalan tuz uzaklaştırıldıktan sonra demiş. Şimdi başlangıçta 32 gram vardı. 32 eksi 24 yaptığımda arkadaşlar ne kadar? 8 gram X ortamdan uzaklaştırılıyor. Çıkarıyorum. Ben ne yapıyorum? 24 gram elimde kalan 24 gram tuzla devam ediyorum. Ne demiş? Uzaklaştırıldıktan sonra aynı çözelti 50 dereceye ısıtılıyor. 50 derece diyorum. Elimde ne kadar suyum vardı arkadaşlar? 200. Diyorum ki 50 dereceye baktığımda 100 gram suda 40 gram X çözünüyor ise 200 gram suda ne kadar çözülmesi gerekiyor dediğim için nedir burada? 80 gram X katısı çözülmesi gerekiyor. Benim elimde ne kadar vardı arkadaşlar? 24 gram kalmıştı. 80 eksi 24 yaptığımda buradan 10'dan 4 çıktı mı 6, 7'den 2 çıktı mı 56 gram da X katı eklenmesi gerekiyor. Tamam mı?
Tamam hocam.
Sadece şurası arkadaşlar biraz kafanızı karıştırmak için verilmiş.
Aynen.
Ona dikkat etmeniz gerekiyor.
Hocam ben bir şey anlamadım.
Sor.
Hani 232 gram doygun tuz çözeltisi dedik ya, oradan 32'sini çıkardık, 200 gram kaldı.
Evet.
Sonra oradan neden 20, 32'den 24'ü çıkartıp 8 gramı bulduk?
200 gram su.
O ne işimize yaradı?
Şimdi bana ne diyor burada Pınar? Çözünmeden kalan X tuzu uzaklaştırıldığında. Başlangıçta benim 32 gram X'im vardı. Ama 10 dereceye düşürüldüğünde 24 gram X çözünüyor. 32 eksi 24 yaptığımda 8 gram X tuzunu ben ne yapıyorum? Çözünmeden kalan tuzu, dibe çöken tuzu ne yapıyorum? Uzaklaştırıyorum. Ya da ne yapıyorum? Süzme işlemi gerçekleşip o dibe çöken tuzu ayırıyorum. Onun için nedir? 8 gramı iptal etmiş olunuyor.
Hı
Tamam.
hı, tamam.